Sevdası olanlar, yüreğinde kardeşlik, yüreğinde barış, yüreğinde umut olanlar, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün sadece 4 gün kaldı. Geçmişte Büyükçekmece'ye bağlı bir belde belediyesi olan Esenyurt, şu anda Türkiye'nin en fazla nüfusa sahip ilçesi. 1989'da bir belde belediyesi olarak kuruldu. 99'a kadar SHP'li belediye başkanımız burayı yönetti. O gün kaybettik. 2004-2019 arası AK Partili belediye başkanları Esenyurt'taydı ve 2019'da 100 bin nüfusla vaktinde kaybettiğimiz Esenyurt'u 1 milyonun üstündeki nüfusuyla teslim aldık, geri aldık. Esenyurt bizi özlemişti. Biz Esenyurt'u özlemiştik. Esenyurt'a hizmet ettik. Esenyurt'ta artık bir büyük hikayeyi hep beraber yazıyoruz. Helal olsun size. Seviyoruz sizleri. Ve şimdi Esenyurt'ta bir bayrak devir teslimi yaşanıyor. Önceki belediye başkanımız Kemal Deniz Bozkurt'a hizmetleri için, katkıları için 5 yıl boyunca Esenyurt'ta yaptığı hizmetler için teşekkür ediyoruz. Bugün Esenyurt'ta bir belediye başkan adayımız var. Ahmet Özer. Ahmet Başkan benim çok sevdiğim, 10 yıldır aynı partide siyaset yaptığımız, milletvekili adaylıklarında bana gelen, benim destek verdiğim, aynı parlamentoda bulunmayı ümit ettiğim, ancak Cumhuriyet Halk Partisi kimliğiyle, Cumhuriyet Halk Partisi rozetiyle hizmet etmek için Esenyurt Belediye Başkanlığı'na partimizin aday gösterdiği ve benim de adaylığından büyük bir memnuniyet duyduğum başarılı bir akademisyen, kendisine başarılar diyorum. Esenyurt'a hayırlı uğurlu olsun.
Ahmet Başkanımız Hacettepe Üniversitesi Felsefe Bölümünden mezun, 91-97 arasında GAP Belediyeler Birliği Genel Sekreterliğini yürütmüş, toplumun tüm kesimleriyle temasın ve topluma ayrımsız hizmetin ne demek olduğunu gayet iyi bilen, geçmiş görevlerinde rektör yardımcılıkları, dekanlıklar, bölüm başkanlıkları, ana bilim dalı başkanlıkları olan ve demokrasi olmadan toplumsal barış olmaz diyen, özgürlük olmadan ülke zenginleşmez diyen, refah ve mutluluk için Esenyurt'un sorunlarını biliyorum, bilimle çözeceğim diyen kıymetli bir siyasetçi, Esenyurt'un ruhunu yakalayan bir siyasetçi, Esenyurt gibi bir siyasetçi. Başarılar diliyoruz. Ona çok güveniyoruz. Esenyurt 5 yıl önce iki kararı birden verdi. 15 yıldır Esenyurt'u yöneten Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarını değiştirdi ve 25 yıldır İstanbul'u yöneten İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni değiştirdi. O kararından bu kararına Esenyurt'u hiç pişman etmedik ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi Esenyurt'ta Bahçekent Haramidere otobüs hattının açılmasından tutun Esenyurt Teknoloji Atölyesi'ne, Yaşar Kemal Meydanı'ndan Kıraç Esenyurt arası kavşak çalışmalarına, Gülten Akın Kütüphanesi'nden Yüksek Öğretim Öğrenci Yurdu'na kadar Esenyurt'ta inanılmaz hizmetler verdi. An itibariyle Esenyurt'ta 10.414, yanlış duymadınız, 10.414 üniversite öğrencisine burs veriyoruz. 29.000 haneye nakdi destekte bulunuyoruz. Ayrıca 9.706 aile doğrudan sağlık hizmeti alıyor. 1196 aileye yeni doğan paketi verildi ve 30.718 aileye İstanbul Kart'la sosyal destek sağlıyoruz. Ekrem Başkan 5 yılda İstanbul'a ve Esenyurt'a çok önemli hizmetler yaptı. Sadece 65 kilometre mi metro yaptı, daha az mı yaptı diye polemik yaratanlar, kendileri bıraktığında 7 metronun inşaatı durmuşken 10 metronun 15 bin kişiyle toprak altında her gün arı gibi karınca gibi çalışanlar var. 11 kent lokantasıyla 4 çeşit yemeğin 40 liraya verildiği kent lokantalarıyla bir tane kreş yokken, biraz önce Ahmet Başkan da değindi. Kadını sosyal hayata, çalışma hayatına dahil eden tam 100 kreş açtık. Bir tane öğrenci yurdu yoktu. Çünkü öğrenci yurdunu yapmamayı, öğrencileri barınma sorunuyla baş başa bırakmayı, onları kendi cemaatlerine, tarikatlarına itmek olarak görenlere karşı İstanbul Büyükşehir Belediyesi 80 ilden gelen evlatlarımıza, özellikle doğudan, Güneydoğu'dan gelen, Karadeniz'den gelen yoksul ailenin çocuklarına yapmış olduğu 14 yurtla sahip çıktı. Esenyurt'ta geçen seçim kampanyasının en önemli iddiası şuydu: Cumhuriyet Halk Partisi gelirse sosyal yardımları kesecek. Bunun yalan olduğunu söylemiştik. Sizler de bize inanmıştınız. CHP geldi, sosyal yardımlar kesilmedi. Aksine 2 katına, 3 katına değil, tam 6 katına çıktı. 6 katına. Bugün İstanbul'da Ekrem Başkan'a karşı artık adaylarının mücadeleyi tek başına yürütemediğini kabul edenler 17 bakanla İstanbul'a çıkartma, İstanbul'a kuşatma yapıyorlar. Ancak bu tavır sizin gibi AK Parti'ye oy veren seçmeni de çıldırtıyor. Maliye Bakanı Murat Kurum yerine oy peşine koşacağına emeklinin sorununa çare bulsun, emeklinin sıkıntısını çözsün diyorlar. Çalışma Bakanı Murat Kurum için oy toplayacağına işsizlik sorununu çözsün diyorlar. Yargıya güven %30'un altına düşmüşken Adalet Bakanı'nın İstanbul'da ne işi var diyorlar. Bizim işimiz gücümüz Esenyurt. Ekrem Başkan'ın işi gücü İstanbul. Peki işi gücü yoksulluğu ortadan kaldırmak, işsizliğe çare bulmak, adalet getirmek, kadınları korumak, gençlerin umutlarını arttırmak olan iktidarın bakanları Göya tarafsız olacaklardı. Göya bürokrat olacaklardı. Teknokrat olacaklardı. İşlerine bakacaklardı. Siyaseti siyasetçiler yapacaktı. İçişleri Bakanı, seçim güvenliğinden sorumlu olan sensin. Polis sana bağlı, jandarma sana bağlı. Seçim güvenliği senin için, sen gelmişsin İstanbul'da taraf tutuyorsun, Murat Kurum için oy istiyorsun. Yazıklar olsun böyle adalete, yazıklar olsun böyle devlet yönetimine.